Eğitimhane'den herkese merhabalar. yedinci sınıflar Fen Bilimleri dersi birinci dönem birinci yazılı çözümleri yapacağız arkadaşlar sizler için. Hepinize şimdiden başarılar dileriz. İlk soruyla başlayalım. A bölümünde aşağıdaki cümlelerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız diyor. Burada on tane sorumuz var. Hemen soruları okumayla başlayalım. Birinci soruda Andromeda Samanyolu galaksilerinin biçimleri eliptik galaksi şeklindedir. Hayır, bunlar sarmal şeklindeydi. Eliptik olmayacak. Yani buraya ne gelmeli? Sarmal yazsaydı doğruydu. Onun için yanlış. İkincisi, yıldızlar ısı ve ışık kaynağı değildir diyor. Hayır, yıldızlar ısı ve ışık kaynağıdır. Mesela güneşimiz. Onun için buna da yanlış yazıyoruz. üç. Yıldızlar küresel şekle sahiptir. Evet, doğru. Bunu zaten biliyorsunuzdur. dört. Takım yıldızlarına insan, hayvan ve nesne adları verilmiştir. Doğru. İşte e, biliyorsunuz e, küçük ayı var, büyük ayı var, işte kutup yıldızı var e, gibi isimler veriyoruz. beş. Gök cisimleri arasındaki mesafe ışık yılı cinsinden ifade edilir. Tabii aradaki mesafe çok e, uzak olduğu için ışık yılıyla ifade etmek daha doğru olacaktır. Onun için doğru. altı. Canlıların en küçük yapı birimi hücredir. Evet, aynen doğru. En küçük yapı birimimiz hücre oluyor. yedi. Organlardan dokular, dokulardan sistemler oluşur. Burada şu sıralamayı yine de hatırlatalım size. Burada en küçük yapı birimimiz biliyorsunuz hücreydi. Hücrelerden dokular, dokulardan organlar, organlardan sistemler, sistemlerden de organizmalar oluşur. Gördüğünüz gibi dokulardan sistemler oluşmayacağı için yanlış diyoruz buraya. sekiz. Bitki hücresinde bitkiye dayanıklık sağlayan hücre çeperi seçici geçirgen özelliğe sahiptir. Burada hücre çeperi cansız bir arkadaşlar sistem olduğu için seçici geçirgen özelliğe sahip değildir. Onun için yanlış diyoruz. Hücre zarı seçici geçirgendir çünkü canlı yapıya sahip olduğu için. dokuz. Mitoz ile sperm ve yumurta hücreleri oluşur. Yanlış. Mitoz bölünme ile arkadaşlar tek hücreli canlılar çoğalır. E, Mayoz bölünme ile mitoz e, değil, sperm ve e, yumurta hücreleri oluşur. on. Tek hücreli canlılar mitoz geçirdiğinde çoğalmış olur. Evet, aynen doğru, az önce söyledik zaten. Alt B bölümüne geldik. Aşağıda verilen boşlukları oluşum sürecini göz önünde bulundurarak uygun şekilde doldurunuz. Şimdi burada bulutsudan süpernovaya patlamasına doğru gidiyoruz. Bulutsulardan arkadaşlar bunlar önce büyük kütleli yıldızlara dönüşür. Büyük kütleli Yıldızlar yazıyoruz. Bunlar da kırmızı süper deve dönüşür. Kırmızı süper deve dönüştü. Peki süpernova patlamasıyla ne oluşurdu? Kara delikler, bir de nötron yıldızlar oluşur. Nötron yıldızı. Evet, B bölümünü de bu şekilde bitirdik. Geldik C bölümüne, yani çoktan seçmeli soruların olduğu bölüme geldik. Burada on sekiz tane sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda şöyle bir bakalım. En soğuk yıldızların yaydıkları ışık rengi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ışık rengini sırayla yazarsak, en soğuktan en sıcağa doğru yazarsak, burada en soğumuz kırmızı, sonra sarı, sonra beyaz, en sıcak olarak da maviyi alıyoruz. Mavi en sıcak yıldız. O zaman en soğuk yıldızımız gördüğünüz gibi D şıkkı kırmızı olacak. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin uzaya gönderdiği ancak artık işlevini, görevini yitirmiş yapay uydudur diyor. Burada işlevini yitiren yapay uydularımız TürkSat bir A, bir B, bir C ve TürkSat iki A, iki B idi. Onun için cevabımız burada C şıkkı oluyor. Geldik üçüncüye. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin uzaya en son gönderdiği yapay uydudur? En son gönderdiğimiz uydu sekiz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde gönderdiğimiz TürkSat beş A uydusu olacak. Yani cevabımız B şıkkı. Geldik dördüncü soruya. Tüm yıldızların doğum yeri, bakın doğum yeri ve tüm gök cisimlerini içine alıp yutan, içine alıp yutan gök cisimleri hangi seçenekte sırasıyla verilmiştir? Şimdi ilk başlangıcımız bulutsulardı. Ondan sonra hepsini içine yutanlar da kara deliklerdi. Onun bulutsu ve kara delik olacak cevabımız yani D şıkkı. Beşinci soru, yoğun olmaları sebebiyle içerisinden veya arkasından hiçbir ışık geçirmeyen bulutsu hangi seçenekte verilmiştir? Burada e, karanlık olacak cevabımız. Karanlıklar içinden hiçbir zaman ışık geçirmez çünkü çok yoğunluklar. Altıncı soru, aşağıda bilim insanlarından hangisi ilk kapsamlı yıldız cetvelini oluşturan Türk İslam gökbilimcidir? Cevabımız Uluğ Bey olacak burada. Geldik yedinci soruya. Şöyle bir bakalım.
Aşağıda bazı örneklerin kavramlarla eşleştirilmesi verilmiştir. Yukarıda yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? bir. Küçük ayı takım yıldızıdır. Ee, evet arkadaşlar, bu doğru, bir takım yıldızıdır. iki. Bilsat yapay uydudur. Evet doğru. Güneş bir gezegen midir? Hayır, bir yıldızdır. Buraya yıldız gelmeliydi. üç numara yanlış. Ay bir doğal uydudur. Bu da doğru. Geldik sekizinci soruya. En sıcak yıldızlar mavi renkte. Sıcaklığın bu yıldızlardan daha az olanlar sarı renkte, en düşük sıcaktakiler ise kırmızı renkte gösterilir. K, L ve M şeklinde adlandırılmış üç yıldızın renkleri ile ilgili gözlem sonuçları tabloda işaretiyle gösterilmiştir. Buna göre yıldızlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Sıcaklığı en düşük olan yıldız K'dır diyor. Evet, kırmızı renkli yıldızlar soğuktu. Onun için en soğuk oldukları için cevabımız A olacak. B. K'nın sıcaklığı M'den fazladır. Yanlış. Çünkü en soğuğu zaten K idi. C. En sıcak yıldız M'dir. Hayır. L olacak. D. M'nin sıcaklığı L'den fazladır. Hayır. L daha sıcak oluyor. Şimdi geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda aşağıdakilerden hangisinde canlıları oluşturan yapılar en az karmaşık olandan en çok karmaşık olana doğru sıralanmıştır? Burada boşluk doldurma ile ilgili yedinci madde vardı. Oradaki gibi arkadaşlar yazmıştık zaten. Ne yapacaktık? Önce hücre, sonra doku, sonra organel, sonra sistem, sonra organizma olacaktı. Dolayısıyla cevabımız gördüğünüz gibi A şıkkında var. Geldik onuncu soruya. onuncu soruda aşağıdakilerden hangisi mitoz bölünmenin özelliklerindendir diyor. A. Mitoz bölünme ile dört yeni hücre oluşur. Hayır, iki yeni hücre oluşur burada yazacaktık. E, mitoz bölünme ile çünkü ikiye bölünüyor canlı. B. Mitoz bölünme hücrenin kromozom sayısını değiştirmez. Evet, değiştirmez kromozom sayısını çünkü hücre yenileniyor. Aynı hücre arkadaşlar kendini yeniliyor. Mesela yaralandığımızda vücut mitoz bölünme ile kendini tamir ediyor.
E, mitoz bölünme sonucu üreme hücreleri oluşur. E, yanlış, mayozda oluşuyor. D. Tek hücre canlılarda mitoz bölünme görülmez. Hayır, görülür olacaktı. Geldik on birinci soruya. Aşağıda bazı organellere ait bilgiler verilmiştir. Buna göre verilen ifadelerle ilgili organeller eşleştirildiğinde hangi organel açıkta kalır? bir. Hücrede besinleri parçalayarak enerji üretimde kullanır. Enerji merkezimiz neydi? Mitokondri. O zaman e, A gitti. Bitki hücrelerinde büyük ve az sayıda, hayvan hücrelerinde küçük ve çok sayıda bulunan organel hangisidir? Tabii ki kofullar e, hayvan hücrelerinde az, bitki hücrelerinde oldukça fazla. Sonuncusu madde taşınmasında görevlidir. Bunun uzun bir adı vardı. Endoplazmik retikulum biliyorsunuz. Şimdi B de var, C de var. D olmadı, lizozom. Cevabımız D şıkkı oluyor. Geldik on ikiye. Aşağıda hücrenin temel kısımları bazı sembollerle eşleştirilmiştir. Buna göre verilen hücre kısımlarının içten dışa doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Sitoplazma, çekirdek ve hücre zarı olarak verilmiş. Şimdi içten dışa doğru diyor. En içte o zaman çekirdek olmalı tabii ki, değil mi? Çekirdek en içte olur. Sonra sitoplazma, sonra hücre zarı da en dışta olacak. Onun için cevabımız gördüğünüz gibi B şıkkı oluyor. Geldik on üçüncü soruya. Yukarıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerler seçeneklerdeki kelime veya sayılar ile eşleştirildiğinde hangi seçenek dışarıda kalır? Mitoz ana hücreden kaç tane yavru oluşur? iki tane. Buraya iki gelecek. Ee, oluşan bu hücrelerin nokta nokta sayıları, kromozom sayıları, kromozom sayıları gelecek buraya da. Bu gitti, bu da gitti. Ana canlı ile nokta nokta sayıdadır. Aynı sayıdadır olacak burası da. Buraya da aynı yazıyoruz. O zaman dört açıkta kalıyor. Cevabımız D şıkkı olacak. Geldik on dördüncü soruya. Edis hücreye ait bir yapı ile ilgili aşağıdaki bilgileri vermiştir. Beslenme, solunum, boşaltım gibi yaşamsal faaliyetleri gerçekleştiren yapılar burada bulunur. Yumurta akı kıvamında yarı saydam ve akışkan bir sıvıdır. Buna göre Edis'in hakkında bilgi verdiği yapı aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Şimdi yarı akışkan yumurta kıvamındaysa burada e, sitoplazmadan bahsediyor. Boşaltım ve e, solunum, beslenme gibi yaşamsal faaliyetlerde sitoplazmada gerçekleştiği için cevabımız B şıkkı olacak. Gelelim on beşinci soruya.
Yapacağı sunumda mitoz bölünmenin canlılar açısından önemini anlatmak isteyen bir öğrenci aşağıdaki örneklerden hangisini kullanmamalıdır diyor. Yani mitoz bölünmenin e, özelliği olmayanı bulacaksınız burada. Gelelim bebeğin büyümesi. E, bebeğin e, büyümesi, e, uzaması bu mitoz bölünmeye bir örnek. B. Tek hücreli canlıların çoğalması. Zaten tek hücreli canlılar mitozla çoğalırdı. C. İnsanda üreme hücrelerinin oluşması. Hayır arkadaşlar, üreme hücreleri mayozda gerçekleşir. Yaraların iyileşmesi az önce yine söylemiştik bir soruda. Bu da e, mitoz bölünme ile gerçekleşiyor. on altı. Kalıtım yapılarının karmaşıktan basite sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi burada bir kodlamamız vardı. Neydi? Kedi geni diye kodluyorduk. Kedi geni. Şimdi bu K ne oluyordu? Kromozom. Mozom diye gidiyor. Şu D N A. Şu gen olarak yazılırdı. Şu da nükleotit diye yazılır. Hangisinde bunlar doğru olarak verilmiş bakarsanız B şıkkına kromozom, D N A, gen ve nükleotit olarak verildiği için cevabımız B şıkkı olacak. Geldik on yediye. Aşağıdaki tabloda verilen organel adları ve, gö- ve görevler oklar yardımıyla doğru şekilde eşleştirilecektir. Buna göre oluşacak e, görüntü aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Şimdi ribozom e, hücrede protein merkezidir. Evet. Ama en alttakiyle eşleşecek. Golgi cisimciği hücrede salgı maddelerinin üretiminde ve paketlenmesinden sorumludur. O zaman en üsttekiyle eşleşecek bu da. Sonra e, lizozom hücrede içi sindirim ve e, görevi ona aittir. E, lizozom tam karşısıyla eşleşecek. Geldik kloroplast. Kloroplasta da zaten fotosentez yapacak besin ve oksijen e, üretir. E, geldik arkadaşlar son soruya. Son soruda aşağıdaki şekilde insan vücudunun bazı bölümleri görülmektedir. Vücudun bölümleri, e, bu bölümleri nasıl tanımlanır? A hücreler, B dokular, C organlar, D sistemler. Şimdi görüyorsunuz burada sindirim sistemi, boşaltım sistemi görülüyor zaten. Şurada da solunum sistemi görülüyor. Onun için buranın cevabı sindirim olacak. Evet arkadaşlar, sınavımızı bitirdik. Bu arada hatırlatayım, ben matematik öğretmeniyim. Size yardımcı olmak açısından yoğun istek üzerine bu yazılıyı yaptık. Hepinize başarılar diliyorum. Bir hatamız olursa biraz hoş görelim. Hoşça kalın.